Evet, şu an Kabak Koyu'na geldik. Ama önümüzde daha çok uzun, zorlu bir Alınca tırmanışı var. Şu kırmızı beyaz işaretleri gördük ve devam edeceğiz ama caminin orada oturup su alıp uzunca bir süre karar vermeye çalıştık. Burada mı kalsak, çıkabilir miyiz diye. Sonra çıkmaya karar verdik ama hadi bakalım becerebilecek miyiz? <laughs> Görüşmek üzere Alınca'da. Evet, karşınızda Kabak Koyu muhteşem görüntüsüyle. Biz oraya inmeye cesaret edemedik. Çünkü oradan Alınca'ya çıkış çok daha zorluymuş. Şu an buradan vadi geçişini yapmak istesek bile oldukça zorlu, ciddi tereddütler yaşadık. Ama şu manzara, bütün yorgunluğu, gittiğimiz her yerdeki bu manzara tüm yorgunluğu silip süpürüyor. Böyle bir yoldan devam ediyoruz. Bir taraf Kabak Koyu, alabildiğine deniz ve vadinin içine doğru şöyle bir muhteşem manzara eşliğinde ileriye doğru gideceğiz. Yolumuz şöyle. Yer yer alçalıyor, yer yer yükseliyor. İn çık. <clears throat> Bir de yorgun olmasaydık çok daha güzel olacaktı tabii. Ama cidden bu an anlatılmaz, çekilmez, sadece yaşanır diyorum. Ne Alınca çıkışıymış ama. İnanılmaz yorucuydu gerçekten. Bu yola kesinlikle dinlenmiş bir şekilde başlamak gerekiyormuş, onu anladık. Neyse ki yol üstünde bu harika kamp yerini bulduk. Üstelik içecekler de vardı. Bu içeceklerin sahibi fiyat listesinde koyarak içtiğiniz içeceklerin parasını kutuya koyun diye de not bırakmıştı. Bu yaklaşım da ayrıca mutlu etti bizi. Hem su, yakacak odun, muhteşem manzara bulmuş hem de yalnız da kalmamıştık. Çünkü yola geç ve yorgun çıkan sadece biz değilmişiz. Bu turist çift de karanlığa kaldıkları için bizi görünce çok mutlu oldular. Böylece 4 kişilik bir kamp ekibi olduk.
Heh, tamam baba bak yedik içtik, hakkını helal et.
Helal olsun.
Oraya para bıraktık. Önceki turistler de biraz bıraktı. Sen de bıraktın, biz de bıraktık. Hakkını helal et. Telefon numaramı istersen vereyim. Eksik varsa da beni ara. Onu da ödeyelim. Ondan sonra başka da bir şey yok. Bunu söyleyeceğiz.
Yok, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hakkını helal edesin. Hangi takımı tutuyordun sen?
Fener, Fener.
Tamam ha <laughs> işte. Burada bile Fenerbahçeliyiz biz ya. Biz buluyoruz birbirimizi.
İyi.
Tamam baba.
İsmin ne öyle?
Benim Metin.
Metin. Ergün, memnun oldum.
Tamam Ergün baba.
Senin?
Piray.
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 Çok memnun oldum.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Hadi.
Uzun ve zorlu bir yürüyüşten sonra Faralya'dan Alınca'ya ulaştık. Ama normalde tek günde ulaşılması gereken güzergahı biz 2 <laughs> günde ancak ulaşabildik. Çünkü Kabak'ta biraz fazla oyalandık sanırım ve bu kadar zorlu olacağını düşünmedik. Kabak'tan sonrası cidden oldukça yorucu ve dik bir yürüyüş, dik bir yokuştu. Bu nedenle akşam karanlığa kalmamak için Alınca yakınlarında bir yerde varmadan kamp yaptık. Bu bizim için harika oldu. Ateşimizi yaktık, kampımızı yaptık orada. Ondan sonra ertesi gün sabah dinlenmiş bir şekilde Alınca'ya çıktık ve Alınca'da Hasan amcanın mekanına geldik. Evinin bahçesindeki manzara bu. Sağ olsun bizi çok iyi karşıladı. Çok iyi ağırladı. Duş, yemek ihtiyaçlarımızı giderdik. Böyle çamaşırlarımızı yıkamamıza ve kurutmamıza da izin verdi Hasan amca. Buradan işimiz bittikten sonra yukarı doğru yürüyeceğiz ve bir yere çadırımızı kurup devam edeceğiz.
Teşekkürler.
<laughs> Biz teşekkür ederiz Hasan amca. Konuk olduğumuz Hasan'ın yerinin de bir de Habibe abla var. Sağ olsun bize güzel lezzetli yemeklerinden yedirdi.
Afiyet olsun.
Banyosunu açtı, evini açtı. <laughs>
Afiyet olsun. Tanıştığımız için çok memnun olduk.
Biz de öyle. Çok teşekkürler. Soğan mı yapıyorsun? Soğanı mı düzeltiyordun?
Soğan, otlarını alıyorum. Bunlar soğan, bunlar pırasa.
He. He.
Samırsak yukarıda var, bahçede var, burada yok. Şu küçükler marul.
Güzel.
Marul olacaklar.
Hmm.
Yeni diktim, büyüyecekler de.
Evet. Ve karşınızda şu manzara.
Gözlemeli pırasa.
Evet. Evin <clears throat>
Markette çek.
hemen yan tarafında da market yapmış Hasan amca.
İçeri girerden çek, yan tarafı çek.
Böyle her şeyi koymuş.
Tabelayı çek.
Standart köy bakkalı ama en çok ihtiyacımız olabilecek olan şeyler var.
Sular var.
Girişi de böyle. Manzara market. Evet, çünkü manzaramız oldukça güzel.
Burası Alınca'nın girişinde Hasan'ın yeri ve manzara market.